Should yapısının kelimelerdeki görevi şu şekildedir. Should bir cümlede tavsiyede bulunmak anlamında kullanılır. Örneğin, hava bugün yağmurlu, şemsiyeni almalısın dediğimizde burada should yapısını kullanmalıyız. Should'u bir de öğüt veren cümleler içerisinde kullanırız. Eğer matematik dersinin düzelmesini istiyorsan daha çok ders çalışmalısın. Gördüğünüz gibi bu cümle bir öğüt cümlesidir ve burada should cümlesini kullanmamız gerekir. Should bir cümleye meli, malı anlamı katar. Yapmalısın, etmelisin, çalışmalısın, içmelisin gibi anlamlara gelir. Positive form, olumlu hal demektir. Should'u olumlu cümlelerde nasıl kullanacağımızı inceleyelim şimdi birlikte. Eğer should'la ilgili olumlu bir cümle kurmak istiyorsak, cümlemize öncelikle bir özneyle başlarız. I, you, we, they, he, she ve it öznelerinden bir tanesini yazdıktan sonra should kelimesini yazarız ve ardından fiile hiçbir şey eklemeden yalın haliyle kullanırız. Should'a dikkat etmeniz gereken şey şudur. Should hiçbir özneye göre şekil almaz, hiçbir özneye göre değişikliğe uğramaz. Her öznede should diye kullanılır ve fiil de yine birinci haliyle yalın haliyle kullanılır. Yani should'u ve fiili değiştirmek zorunda değiliz. Bu yüzden should kullanımı oldukça kolay bir kullanımdır. Şimdi bununla ilgili örnekler inceleyelim. You should take a painkiller. Sen bir ağrı kesici almalısın. You öznesinden sonra gelen should kelimesi bu cümleye meli malı anlamı katmıştır. Ağrı kesici almalısın. Bu senin için iyi olur anlamı katar. İkinci örnek şu şekildedir. I should eat vegetables. Ben sebze yemeliyim. I öznesinden sonra kullanılan should kelimesi bu cümleye de meli malı anlamı katmıştır. Benim sebze yemem sağlığım için iyidir. Bu yüzden yesem iyi olur, yemeliyim anlamlarına gelir. Should kelimesi az önce de bahsettiğim gibi hiçbir özneye göre değişikliğe uğramaz. Olduğu haliyle kullanılır.
Bir sonraki örnek şu şekilde. He should stay in bed. O erkek yatakta kalmalı. He öznesinden sonra kullanılan should kelimesi bu cümleye meli malı anlamı katmıştır. Yapması onun için daha iyi olacaktır. Bu yüzden yatakta kalmalı. I should drink milk. Ben süt içmeliyim. I öznesinden sonra should kullanılmış ve should hiçbir değişikliğe uğramadan olduğu haliyle kullanılmıştır. Ben süt içmeliyim. İçersem benim için daha iyi olur. Negative form, olumsuz hal demektir. Eğer should'u olumsuz cümleler içerisinde kullanmak istiyorsak şu şekilde kullanmalıyız. Should'un olumsuz hali shouldn't'tır. Shouldn't'ın uzun yazılışı should not'tır. Ama bu genelde kısa olarak yani shouldn't olarak kullanılır. Şimdi shouldn't'ın kullanım kurallarını inceleyelim. Eğer shouldn't'ı cümlede kullanmak istiyorsak cümleye yine bir özneyle başlarız. I, you, we, they, he, she ve it öznelerinin bir tanesini yazdıktan sonra cümlemize shouldn't yani should'un negatif hali olan shouldn't kelimesini yazarız. Ardından yine fiilin birinci halini kullanırız. Fiil yine hiçbir değişikliğe uğramaz. Shouldn't cümleye yapmamalısın anlamı katar. Yapman iyi olmaz, yapmasan daha iyi olur gibi anlamlara gelir. Şimdi bununla ilgili örnekler inceleyelim. You shouldn't eat fast food. Sen fast food yememelisin. You öznesinden sonra kullanılan shouldn't kelimesi bu cümleye yapmamalısın, yapmaman senin için daha iyi olur anlamlarını katar. Diğer bir örnek şu şekildedir. He shouldn't drink cold water. O soğuk su içmemeli. He öznesinden sonra kullanılan shouldn't kelimesi bu cümleyi negatif yapmıştır ve eğer soğuk su içmese onun için daha iyi olacağı anlamı katmıştır. Bir sonraki örnek şu şekildedir. We shouldn't carry heavy things. Biz ağır şeyler taşımamalıyız. Ağır şeyler taşımak sağlığımız için iyi değildir. We öznesinden sonra kullanılan shouldn't kelimesi bu cümleye negatif bir anlam katmıştır ve yapmamaları gerektiği anlamını katar. Yapmamaları onlar için, onların sağlığı için daha iyidir. Question form, soru hali demektir. Eğer should kullanarak soru cümlesi oluşturmak istiyorsak onun da kuralı şu şekildedir.
Cümlemize bu sefer should ile başlarız. Ardından I, you, we, they, he, she ve it öznelerinden bir tanesini kullanırız ve daha sonra fiilin birinci halini, yani fiile hiçbir ek eklemeden olduğu haliyle kullanırız. Eğer İngilizce'de yardımcı fiilleri kullanarak soru cümlesi yapmak istiyorsanız onu cümlenin en başına alırsınız. Buradaki should gibi. Ardından özneleri ve daha sonra fiili yazarsınız. Örnekleri inceleyelim. Should she go to bed early? O kız yatağa erken gitmeli mi? Gördüğünüz gibi should cümlenin en başında kullanılmış ve bu cümleyi bir soru cümlesi yapmıştır. Böyle bir soruya cevap vermek istiyorsak bu sorunun cevabı evet ya da hayır ile başlamalıdır. Yani yes ya da no ile başlayan cümleler kurarak cevap vermeliyiz. O kız yatağa erken gitmeli mi sorusunun cevabı yes, she should. Evet, o kız gitmeli. Neden? Çünkü bu onun için faydalı bir şeydir. Bunu yapması gerekiyor anlamına gelir. Soruyu should ile sorduğumuz için cevap verirken cümlenin sonunda yine should'u kullanırız. Should he eat hamburger? O erkek hamburger yemeli mi? Gördüğünüz gibi should cümlenin en başında kullanılarak bu cümleyi bir soru cümlesi yapmıştır. Buna no, he shouldn't diye cevap verebiliriz. Hayır, o yememeli. Gördüğünüz gibi should ile başladığımız için ve bu cümle no ile başlayıp negatif bir cümle olduğu için shouldn't ile bitiririz cümleyi. Hayır, yememeli. Yani bu onun sağlığı için iyi değil. Bu yüzden yememesi daha uygundur anlamını katarız. Should they drink milk? Onlar süt içmeli mi? Should yine cümlenin en başında kullanılarak bu cümleyi bir soru cümlesi yapmıştır. Eğer cevap vermek istiyorsak yes, they should. Evet, onlar içmeli. They öznesinden sonra yine should kullanılmıştır. Çünkü soruya should ile başladığımız için cevabı da should ile bitirmeliyiz. Onlar süt içmeli, bu onun için iyi bir şeydir anlamına gelir. Şimdi öğrendiklerimizi test edelim. Fill in the blanks with should or shouldn't. Boşlukları should ya da shouldn't ile doldurunuz. Birinci soruya bakıyoruz. You blah blah drink so much coffee. It is bad your health. Senin sağlığın için boşluktan hemen sonraki cümleye bakıyoruz. Senin sağlığın için kötü olur dediği için you shouldn't drink so much coffee. Sen çok fazla kahve içmemelisin. O senin sağlığın için kötü olur. Boşluk doldurma sorularını rahatlıkla çözmek istiyorsanız boşluktan hemen sonraki cümleye bakmalısınız. Çünkü o size ipucu verecektir. İkinci soruya bakıyoruz.
You blah blah go to that restaurant. The food is terrible. Boşluktan hemen sonraki cümlede the food is terrible yani yemekler berbattı diyor. Yemekler berbat olduğu için sen o restoranta gitmemelisin demek istiyor. You shouldn't go to that restaurant. Sen o restoranta gitmemelisin, oranın yemekleri berbat. Üçüncü soruya bakalım. He blah blah help animal charities. O erkek hayvan derneklerine yardım etmeli. Should cümle pozitif bir anlam taşıdığı için, yardım etmek kelimesi olumlu bir kelime olduğu için bu cümlede should kullanmalıyız. Dördüncü soruya bakıyorum. Children blah blah drink sugary drinks. It is not very healthy. Boşluktan hemen sonraki cümlede it is not very healthy yani o çok sağlıklı değil dediği için birinci boşluktaki cümlemiz negatif bir anlam içerdiği için negatif olmalıdır. Shouldn't. Children shouldn't drink sugary drinks. Çocuklar şekerli içecekler içmemelidir. Sağlıkları için kötüdür. Son soruyu okuyorum. It is rainy. Hava yağmurlu. She blah blah take her umbrella. Hava yağmurlu olduğu için boşluktan önceki cümleye bakıyorum. Hava yağmurlu olduğu için ikinci cümledeki boşluğa should gelmelidir. Hava yağmurlu. She should take her umbrella. O kız şemsiyesini almalı.